Kral Kaybederse dizisinin Kenan Baran'ı narsist mi? Bana göre izlediğimiz Kenan Baran, manipülatif davranışları, üst düzey bencilliği ve duygusuz tavırları ile narsisistik kişilik özelliklerine sahip biri. Handan ve Özlem birbirleriyle savaşıyormuş gibi görünseler de birbirleriyle aynı kaderi paylaşan kurbanlar. Kenan'ın arkadaş grubundakilere gelecek olursak, onlar Kenan'ın uçan maymunları. Yani narsistin etkisinde olup onun her dediğini onaylayan, anlayış gösteren ve istediklerini sorgulamadan yapan, İngilizcesiyle Flying Monkeys. Uçan maymunlar olarak adlandırılan bu kişiler çoğunlukla olayları etkisi altında bulundukları narsistin bakış açısıyla görürler ve ona her şekilde hizmet ederler.